Burada gitmek her baba yiğidin harcı değil. Ama senin harcın olmalı oğlum.
Baba!
Uuu, fena uçtun. Kimse bizi geçmeden şu çizgiye gittik mi tamamdır. Evet. İşte bu.
Kazanamadım.
Kazandım. Birinci oldum.
Kazanamadım.
Kazandım oğlum. Yabancı kazanmadı. Baban kazandı. Niye sevinmiyorsun? Ha?
Seviverim.
Sevinmedin mi? Babanla mı sen şey yapıyorsun? Rakip mi görüyorsun babanı kendine? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Evet. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Yepyeni bir oyunla karşınızdayız.
Evet, oğlumla beraber hazırlayıp sunduğumuz oyun saatine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu başlatıyoruz ama nereden oynuyoruz?
Başlatıyoruz. Birinci bölüm.
Nereden? Bilgisayardan oynuyoruz. Ya telefondan değil.
Bilgisayardan 0 bölüm.
Evet, sıfır. <laughs> İlk bölümden başlıyoruz. Asphalt 9 oynuyoruz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Sizden müthiş bir beğeni bekliyoruz. Hadi oğlum başlayalım. Ver bakalım, bir babana ver önce. Önce babana ver. Babana ver. Babana ver. Tamam, baban bir hazırlasın şimdi olayı. Olayı bir hazırlasın baban. Birinci bölüm diyor. Şurası. Hop girdik. Şimdi birinci bölümü bir kere oynayalım. Bir tamam bas. Hadi sen bas, sen bas. Sen bas. Sen bas. Evet. Yine de oyna. Yine de oynayalım oyunu.
Bu da mı?
Onu değil, şunu oynayalım. Bir daha oynayalım. Heh. Bir kere oynamışız. Bir daha oynayalım. Bunu da seç. Seç onu da. Tıkla. Evet. Bir daha oyna de. Oyna de. Harika. Evet. Hazırlanıyor. Şimdi.
Arkadaşlar oyun başlamak üzere.
Evet.
3, 2, 1.
Bir. Evet. Oyun geliyor şu anda. Evet.
Oyun geliyor.
Birazcık da.
Oyun geldi.
Evet. Hazır mısın? Hadi hadi, parmaklarını koy. Parmaklarını koy. Heh, heh, heh. Evet, şu an hızlı gidiyorsun oğlum. Nosa bas, nosa bas, bas. Oo, çarptı, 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 çarptı. Dön, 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 dön. Sola dön, sola dön. Evet. Nitroyu aldın. Bir daha bas, bas, bas. Gaza bas, gaza bas. Evet. Uuu. Sola dön, sola dön. Uf, bu oyun çok iyi oğlum ya. Harika bir oyun. Daha hızlı, daha hızlı. Aa! Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Muhammed Alp ilk defa bilgisayardan oyun oynuyor ya. Bu ikinci defa. İkinci bir oyun denedik. Oo, nereye girdin? Bas, bas, bas. Nitro'ya bas. Bas. Gaza bas. Aa, gaza bas. Gaza bas. <laughs> Ay. Şimdi geri çık. Şöyle geri, geri gel. Geri gel. Şöyle geri gel. Geri gel. Oo, bir daha girdim. Hadi. Bas. Bas, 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 bas.
Bizi geçtiler hep. Hadi hadi onlara yetişmen lazım. Çarpmadan gitmeye çalışsana birazcık oğlum. Heh. Oo, driftini güzel yaptın. Heh. Tamam, bitti bu.
Biz 6.
Evet.
olduk.
<laughs> Evet. Bu yarışı bir kere oynamıştık Allah'tan. Onu hallettik biz. Geçelim şimdi. İleriye geçelim. Boş ver diyelim. İlerleyelim. Şunu alalım. Şunu alalım. Evet. İtibar seviyesi diyor. Onu alalım. Evet. Şimdi sırada yeni bir oyunumuz var. Dur bakalım. Hangi yarışta? Şu yarışı oynayacağız. Bekle. Bekle. Şu yarışı seçelim. Bekle. Seçtik bunu. Evet.
Bas.
Basalım. Şimdi bu yarışta çok dikkatli olmamız lazım. Bak bu yarışı daha önce oynamadık. Güzel yeşil bayrağımızı almamız lazım. Tamam mı? Hı.
Ben oynayacağım.
Tamam, sen oynayacaksın.
Arka parmakta.
Sen oynayacaksın. Sonra da ben oynayacağım. İkimiz oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Evet.
Basa durayım ben.
Arabamız bu. Mitsubishi. Güzel bir yarış arabası. Evet, bas gaza. Woo! Tamam. Sağ. Heh. Sağ ol. Heh. Heh. Aa, nereye gittin oğlum? Aa, parçaladın arabayı. Hadi bir daha, bir daha. Bak yine aynı yere gidiyorsun. Yine aynı ters gidiyorsun. Oğlum <laughs> tamam hadi. Devam et, devam et. Devam et. Amcam bizi izliyor şu anda. Bak al o yeşil şeyi. Tamam alma, boş ver, devam et. Oğlum alma alma.
Alayım, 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 alayım.
Bak yarıştan düştün şu anda. Şu an yarıştan düştün. Şu an geride kaldın. Bizi geçtiler şu anda. Bak bu yarışı biz kaybettik.
Aa, çizildi araba.
Kesinlikle kaybettik. Çizildi tabii. Devam et. Gaza bas hadi. Heh. Heh, heh, heh. Heh. Dönme çok fazla. Çok fazla dönünce bak şey yapıyorsun. Heh. Al onları da, al onları da. Oo. Bas, bas, bas.
Kaçırdık.
Huu.
Daha basmayalım.
Çok fazla dönme. Tamam, çok fazla bak. Çok fazla dönmeye tuşlarına basma. Oo, parçaladık. Tamam. Devam et. Hadi bakalım.
Neyse ki
Aa oğlum hep bariyerlere vuruyorsun ya. Niye oralara gidiyorsun hep?
Oo, süper atlayış.
Oo. Süper atlayış. Sana göre her şey yolunda tabii. Aa bak. Hı. <laughs> Oğlum. Arabayı parçaladın hep ya. Dur dur bak. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha başlayacağız bu oyuna. Devam edelim. Aa, adamlar gittiler, uçtular, bizi geçtiler. Denize gittin oğlum. Bak gitme oraya. Ya kaybediyorsun yarışı. Kaybediyorsun. Kaybettin yarışı şu anda bak. Kaybediyorsun. Oraya gitme. Gitmiyor araba oraya. Fark ediyor musun? Bak şimdi birazdan bitti diyecek yarış. Bak gitmiyor araba oraya. Niye gitmeye çalışıyorsun?
Ama kendisi gidiyor.
Hayır, kendisi gitmiyor. Sen atlıyorsun oraya. Bak camın su oldu hep. Heh. Heh, bak bitiş çizgisine geldik. Kaçıncı olduk bakalım şimdi. Bak.
Yine aynı.
Sonuncu olduk oğlum. Altıncı olduk yani. Altıncı mı olduk? Ne olduk? Bir daha oynayacağız bu oyunu.
6.
Şimdi bir oyunu bir de baban oynasın gör. Tamam mı?
Sıra bende. Şu yarışı bitirmemiz lazım. Biz yenilemeyiz ya. Yenilemeyiz biz ya. Bizi yenemezler ya. Bırak. Bırak bırak, basma basma bir şey bas. Tamam.
Basmayacağım.
Heh.
Sadece seni yönleyeceğim.
Tamam beni bırak sen, bırak bak. Bak şimdi izle babanı. İzle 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 bak şimdi bak. İzle bırak. Heh. Bak şimdi izle. İzle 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 izle. Babandan bir şeyler öğren. Babandan bir hareket öğren. Hareketler öğren babandan. Bak.
Ama azıcık çarptım.
Azıcık çarpabilirim. Senin gibi ters gitmiyorum ama. Bak. Woohoo! Önde uçan bir şey var. Neydi o? Woohoo! Daha hızlı. Evet. İzle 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 izle. Babanı izle bak. Görüyor musun? Ha?
Çarpıyorsun az.
He, çarpıyor muyum azıcık?
Şu aşağıya gitsene.
Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Bak bak. Yarışın bitiş çizgisi burası. Bak. Bitti. Gördün mü? Bu kadar ya, bu kadar.
Kazanamadım, kazanamadım.
Bu kadar. Bak kazandık. Bak üçüncü veya daha iyi konumda bitirdik yani. Gördün mü? Birinci olarak bitirdik.
Birinci oldu.
Evet.
İkinci oldu.
Birinci olduk.
Ben oynayacağım şimdi.
Evet şimdi sıra sende. Bekle. Bekle bir. Bekle bak. Bir şeylere basma. Bekle.
Basmayacağım. Sadece elim burada olacak.
Tamam. Şimdi burada Himalaya'da oynayacağız. Bak bu buzlu bir yer. Çok dikkatli oynaman lazım bu pistte sanırım. Bakıyorum o pist birazcık buzlu olabilir.
Kaygan, kaygan.
Kaygan olabilir. Heh.
Oo, kaygan değil.
Serbest düşüş. Yarışın adı da serbest düşüş. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Böyle yapacağım.
Ne yapacaksın?
Böyle.
Hepsine birden basma.
Ama sadece bir tane.
Ha, öne doğru git. Sola doğru giderken sola bas. Sağa doğru giderken sağa bas. Sağa dönmen gerektiğinde sağa bas. Sola dönmen gerektiğinde sola bas. Tamam mı oğlum? Tamam mı? Heh. Heh, bas. Gaza bas. Woo! Evet. Uf. Çok güzel bir oyun. Adam parçalandı sana çarparak. Ortadaki kayaya dikkat et. Kayaya çarpma. Heh. İşte bu.
Biraz buzlu.
Evet. Devam devam devam. Oradan atlayabilirsin. Woohoo! Parçalandın ama devam et şimdi bak. Üst üste parçalanmaya devam et. Bak sağdan git, yol var. Ya, sağdan diyor oğlum. Evet, ters yöne gidiyorsun şu anda. <laughs> Bak orada yol. Yol orada. O tarafa git. Heh, bak görüyor musun? Bak orada. Bak. Heh, orada. Oraya doğru git. Oraya doğru git. Git git git. Oraya doğru git. Heh, oradan gir. Heh. Gir oğlum oradan ya.
Girdim.
Niye girmiyorsun ki? Duvara doğru çarpıyorsun.
Girdim.
Tamam. Evet. Muhammed Alp'in her zamanki harika oyun <laughs> performansını izliyoruz şu anda. Evet oğlum. Alışacaksın, merak etme, alışacaksın.
Alıştım bile bak.
Alıştın da o yoldan gitmeyi daha bilmiyorsun. Bak finish çizgi, bitiş çizgisine geldik şu anda. Ve biz kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk? Sence? Sonuncu olduk. Bitti.
Sonuncu.
Evet. Bir daha sonuncu olduk oğlum.
Hayır, sıfır sıfır.
Baban bir şey söylüyorsa bu doğrudur.
Sıfırcı.
Sorgulanmaz. Babanın söyledikleri sorgulanmaz.
Sıfıra gidiyor.
Ha.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Sıfırıncı doğru. Sıfırıncı yani. Hiçbir şey.
Sıfırcı.
Seviye yok. Sıfır. Bir daha oynuyoruz.
Ya ben yapacağım.
Bir daha yapacaksın ama güzel oyna bak bunu.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Dur bekle. Hazır mısın?
Bir daha güzel oyun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam şimdi.
Dikkat et. Arabaların gittiği yoldan gitmeye çalış. Onları da geç. Zaten sana ışıklı bir şekilde yolu gösteriyor şey.
Tamam.
Böyle yön şeyleri var. İşaretleri var. İşaretleri takip et. O yollardan git, tamam mı? Hı, hı.
Baba.
Bu Kapadokya gibi burada balonlar falan da gösteriyor ya. Demek ki sadece Kapadokya'da yok balonlar. Himalaya'da da balon var. Heh. Aynen oğlum. Güzel. Güzel. Harika gidiyorsun. Şu anda harika gidiyorsun. Evet, yolun sağından devam et. Kayaya çarpma. Devam. Solundan geçtin. Tamam, devam et. Devam et oğlum. Pisti güzel bir şekilde devam et. Karşıya doğru devam et. Aynen, hiç bozma. Hiç bozma. Hiç bozma. Karşıya doğru gir oradan. Evet, oradan gireceksin karşıya doğru gir. Harika, git git. Karşı gir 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 gir. Peşlerine git. Peşlerine git. Git peşlerine. Bas şeye. Nosa bas. Heh. Bas nosa. Evet, harika gidiyorsun. Sola sola, azıcık sola. Heh. Evet, tamam. Devam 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 devam. Oo, çarpma ya, çarpma ya.
<laughs>
Aa, gene bitiş çizgisine biz sonuncu olarak geldik oğlum. Tamam. Şimdi sıra babada. Tamam baba, hayır, iki kere oynadım, babada sıra.
Hayır ben de.
Babada sıra. Şimdi baba da bir oyun.
Herkes 3 kez oynuyor.
Hayır, herkes üç kez oynamıyor.
3 kez.
Herkes bir kez oynuyor normalde. Baban sana kıyamadığı için sen bir kere daha oynuyorsun. Normalde bir sen oynayacaksın, bir ben oynayacağım. Lütfen. Lütfen oğlum. <laughs> Dur, bekle şimdi. Himalaya'yı oynayalım. Bekle. Gözüm kapalı oynarım ya ben burayı. Sen ne diyorsun? Gözüm kapalı oynarım.
Kapalı oyna o zaman, kapalı oyna.
Oynarım be. Ben gözüm kapalı oynarım burayı.
Kapat. Kapat o zaman.
Sen ne zannediyorsun? Oynarım. Oynayamam mı zannediyorsun?
Oynayamaz.
Oynarım ben. Gözüm kapalı oynarım.
Nasıl yapacaksın?
Oo. Hey, biz bu yollardan çok geçtik oğlum. Çok geçtik bu yollardan. Bu yarışları çok yaptık biz. Hadi bakalım. Oo.
Baba gözlerini kapat.
Bak bak bak, balonlara bak, balonlara bak. Oo, şimdi heh.
Gözlerini kapat.
Gözlerimi mi kapatayım? Tamam, kapattım.
Evet.
Gözlerimi kapat.
Hazır.
Gaza bastım. Oo. Bak gözüm kapalı oynuyorum, görüyor musun? Görüyor musun, gözüm kapalı oynuyorum.
Azıcık açık bile olsa.
Azıcık açık bile olabilir, evet doğru. Evet, azıcık açık olduğunu fark ettim demek ki. Bak bak şimdi gözüm kapalı oynarken nasıl gidiyorum görüyor musun? Bas bas bas, burada şu nosu alayım bir. Evet. Kimse bizi geçmeden şu çizgiye gittik mi tamamdır. Evet. İşte bu.
Kazanamadın.
<laughs> Kazandım. Birinci oldum.
Kazanamadın.
Kazandım oğlum. Yabancı kazanmadı. Baban kazandı. Niye sevinmiyorsun? Ha?
Seviverim.
Sevinmedin mi? Babanla mı sen şey yapıyorsun? Rakip mi görüyorsun babanı kendine? Ha? Kendine babanı rakip mi görüyorsun? Seni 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 seni.
Benim arabam daha hızlı.
Hı. Oh. Sen aynı arabayı kullanıyorsun. İkimiz de aynı arabanın, aynı yolun yolcusuyuz oğlum. Bak ikimiz de aynı yolun yolcusuyuz. Aynı arabayı kullanıyoruz. Dördüncü yarışa geldik şu anda. Birinci bölüm kart paketi diyor. Dördüncü yarışta çizim. Hoppa, tıklıyorum. Dördüncü yarışı oynayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamamdır.
Evet. Benzin dolmakta olan bir arabayla yarışamazsın. Aa, benzinimiz doluyormuş. 3 dakikada benzin doluyormuş.
3 dakikada mı?
Evet. Bekleme süresini atlayabilirsin buraya dokun. Atlayalım. Bekleme süresini atlayalım. 3 dakika nereye diyor?
Çabuk baba.
Reklam. Reklam izleyerek diyor. Bu süreye geç diyor. Aa, niye böyle yapıyorsun? Atla deyip bunu verdiğimizde ne oluyor? Hop. Aynen. Depon dolu. Benzinimizi doldurduk. 3 tane şey verdik.
<laughs> Benzin
Kazandığımız o kartlardan verdik. 3 kart verdik. 3 para verdik benzinimizi hemen doldurun diye. Benzin ucuzlamadı mı ya? Bu benzin ucuzlamadı mı ya? Ucuzlamıştı.
ucuzlamadı.
Pahalı görünüyor hala oğlum. 3 para verdim ya. Az para mı? Hı.
Az.
Hadi sıra sende. Yarış. Hazır mısın?
Hazırım.
1. Başla. Oo, gaza bas. Evet. <clears throat> Yolda gitmeye önce. Yolda git önce. Ya yolda git lütfen lütfen.
Yolda yürüyorum.
He, yolda git. He, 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 he. He, he. Dönme dönmeden düz normal düzüne bas. He. İleriye doğru bas. Heh. Oğlum çarpmadığın duvar kalmıyor. Bak oradan da uçtun. Yola atacak seni gene. Heh. Bas yolda sen devam et. Heh. Heh, tamam tamam. Balonlar çıkıyor yan taraftan, görüyor musun? Balona doğru gitme gitme. Heh. Yolda git. Oğlum ne yapıyorsun?
Buradan gidebilirim.
Ya gidebilirsin ama sonuncu olursun, sonuncu.
Ama.
Bak. Evet, geriye gel. Heh, bak bir daha seni oyuna attı seni. Sen o piste bir daha git. Heh. Bak görüyor musun? O piste bak ya, ne kadar değişik bir pist. Ya karlı karlı, buzlu. Burada gitmek her baba yiğidin harcı değil. Ama senin harcın olmalı oğlum.
Baba.
Uuu, fena uçtun. Tamam tamam tamam, çok iyi. Çok iyi. Aa, küçükleri falan fırlatıyorsun oğlum. Bas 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 gaza bas. Uuu, çok iyi. Aa, kayalara çarpma, kayalara çarpma.
Çamurlu.
Devam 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 devam. Devam devam. 6. biz geçmeden bizi en azından 5. olsaydık oğlum. Bak oradan zıpla. Her yerden uçuyorsun. Çok güzel uçuyorsun ama finish çizgisine en son biz gidince hiçbir faydası olmuyor güzel oğlum. Harikasın. Tamam, güzel yarıştın.
Oo, 7.
Tamam.
oldum.
Evet, <laughs> 7. Yani oğlum 6 kişi yarışta var.
Ama az değil, çok.
Ha?
Az değil.
Tamam dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam, çok çok doğru.
6, 7.
Şimdi şunu alalım. Yarış objesini alalım. İleri gidelim.
7.
Tamam, bir daha oynayacağız bu yarışı. Bu yarışı bir de baban oynasın. Şurayı kırm.
8. olacağım.
Hayır, araba kaç yarışçı var yarışta? 6 tane yarışçı var galiba.
40.
6 yarışçı var.
Baba, lütfen bir kere daha oynayınca ben sıfırıncı olalım.
Heh. Heh. Sıfırıncı mı olalım? Sıfırıncı bak, birinci olmak önemli olan. Birinci. Birinci olmak. Tamam mı?
Önemli
Önemli olan birinci olmak.
olan 40. olmak.
Hayır, 40.
40.
<laughs> 40 kişi yok yarışta. Hadi bak şimdi izle, babanı izle. Babanı izle.
Ama 40 olalım biz.
Hazır mısın? Babanı izliyor musun? Hadi bakalım.
İzliyorum.
Baban şimdi bassın da gaza gör.
Güzel yapıyorsun.
Uuu, teşekkür ederim. Sen de değişik bir tarzın var.
Sağ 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 sağ.
Sen de evet sağda.
Sağ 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 sağ.
Heh. Evet oğlum. Sen söyle nasıl gitmem gerektiğini söyle.
Dümdüz. Sol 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 sol.
Tamam.
Dümdüz.
Aha. Sen söyle bana. Uuu, çarptılar bana ama kendileri kaybetti.
Sol. Sağ sağ. Sol.
Oo.
Sağ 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 sağ.
Tamam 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 tamam. Şurada bak baya baya ooo baya baya.
Sol sol sol. Sol.
Bu pist de şey yani kolay bir pist değil ya gerçekten. Bak nasıl atlayacağız buradan bak bak.
Kolay.
Karşıya görüyor musun? Tamam tamam tamam, basma basma. <laughs> O da bize çarptı ve kendi kaybetti. Tamam tamam oğlum, dur dur dur.
Kendisi basıyor.
Şunu da alayım, şu mavisini de alayım. Bak alamadım bunu. Oo, hiçbirini alamadım. Şuradan bir uçayım mı?
Pistten çıktı.
Of! Ama bitiş çizgisini nasıl geçtiğimi görür müsün? Aa, beni geçtiler. Aa, üçüncü oldum. Üçüncü oldum ya. Bir daha oynayalım bunu.
Ha ha ha.
Bir daha oynayalım, birinci olalım, tamam mı?
Ha.
Tamam, birinci olalım.
Tamam, birinci, birinci.
<laughs> Tamam, üçüncü olduk. Birinci olmamız lazım. Birinci olalım.
1, 2, 3.
Birinci olmamız lazım. Birinci olmamız lazım. Birinci olmamız lazım.
Olmamız lazım değil.
Birinci, birinci, birinci.
Birinci olmamız lazım değil.
Tamam. Şimdi bir daha oynuyoruz bunu. Bunu bir daha oynuyoruz. Birinci oluyoruz, sonra oyunu bitiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ondan sonra.
Neden?
He?
Neden bitiriyoruz?
Bitiriyoruz çünkü birinci olup oyunu bitiriyoruz. Başka oynayacağız sonra bir dakika. Yine de oyna diyorum. Yine de oyna.
Diğer oyun, başka oyun daha yükledin mi?
Başka oyun daha yüklemedim. Bunu oynayacağız. Bunu bitireceğiz. Ondan sonra.
O kadar oynayacağım.
Birinci olalım. Ben oynayayım. Sonra sen oynarsın. Tamam mı? Diğer oyuna geçince onu sen oynarsın. Ver bana. Şimdi birinci olalım.
Dur.
Hadi. Sen beni yönlendir ama. Şöyle yap böyle yap diye yönlendir. Ben çünkü göremiyorum şeyi. Sen yönlendir ama beni. Sağa gitti, sola gitti. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Ben biliyorum.
Hazırsan ben de hazırım. Hadi bakalım. Bastın gaza.
Bak.
Yola çıktım.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Heh. Bu taraf ne taraf?
Bu tarafa.
Sağ mı?
Sağ, sağ, sağ.
Tamam. Sağ mı? Evet.
Sol, sol.
Sol mu? Oo.
Sol.
Sola gidiyorum. Tamam. Oo, çarptı bana. Bana çarptı. Sağ mı sol mu? Heh.
Sol, sol, sol.
Oo, güzel uçuşlar.
Dümdüz.
Üf. Bak. Heh. Balon var, balon var.
Sol.
Sağımızda balon var. Geçiyoruz. Aa, şuradan gideceğim. Ben de buradan gideceğim. Şunu alayım. Oo, buradan uçacağım o zaman. Şimdi izle izle. Nasıl uçuyorum bak. Tamam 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 tamam. Hah, sakin.
Kütükler var yolda ya. Yolda odunlar var, kütükler var ya. Bu ne ya? Hoppa.
Ben
Burada şimdi düşmemem, uçmamamız lazım ama burası çok önemli bak. Burası çok önemli. Burası çok önemli.
seni geçemediler.
Evet, sanırım bu sefer birinci oluyorum. Sanırım birinci oluyorum.
Ben şuradan bakıyorum.
Birinci, evet. Birinci oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu bölümümüzün sonuna geldik.
Baba şimdi
Ne diyoruz? Ne diyoruz? Bir dakika, ne diyoruz? Ne diyoruz? Bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi söyle, ne diyoruz? Ne diyoruz?
bölümün sonuna geldik.
Evet, bir sonraki oyunumuzda
Görüşürüz arkadaşlar.
abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videolarımızı.
Kalp atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, kalp atmayın. Bize kalp atın. Nasıl kalp atsınlar bize? Öyle mi? Ha? Kalp böyle mi? Ha? Değil mi?
Evet, evet.
Dük, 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 dük. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kalp kalbin içinde.